Konumuz şu. Anne babaların çocuklarını kendi malları zannederek alt beyin seviyesinde, yani hemen şöyle düşünmeyin. Aa, ben kendi çocuğumu alt beynim zannetmem. Ya da aa, benim annem babam beni malı zannetmez falan. Böyle bir şey düşünmeyin. Böyle zannetmeyin. Ne yapıyoruz biz? Alt beyin seviyesinde. Değil mi? Ondan sonra karikatür efendim bu. Paylaşmak istemezler. Şimdi daha geçenlerde şöyle bir cümle söylemiş babası. Benim kızım mutlu olamayacaksa hiç evlenmesin daha iyi. Bak şimdi bak bak bak. Bakın bu hipnotik dil kalıplarında o kadar çok varsayımsal cümle içeriyor ki. Ne işe içeriyor? Eğer mutlu olamayacaksa, ha demek ki mutlu olamama ihtimali var. O zaman hiç evlenmesin. Şimdi alt beyin bunu nasıl algılar? Zaten babanın da niyeti, babanın alt beynin niyeti o, kızını vermemek. Şöyle algılar. Ha, ben evlenirsem kesin mutsuz olacağım. O zaman evlenmeyeyim. Ha. Ve kızcağız 40 yaşında hala bekar. Şöyle diyen olabilir. Canım insan illa da evlenmek durumunda mı? Hayır. Öyle bir şey söylemek istemiyoruz. Önemli olan tekamülün ilerlemesi, gelişmek, açılmak yani. Tekamülü metafor olarak, benzetme olarak şöyle diyebilirim. Bir tohumun çiçeklenip büyümesi, bir ağacın meyve vermesi gibi. Diyelim ki sen bir çiçek ektin, büyümedi. Bir ağaç, elma ağacı fidanı ektin, büyümedi, elma da vermedi. Şimdi ne olmuş oluyor? İnsan da böyle. İnsan kendi içsel kabiliyet, yetenek ve niteliklerini çiçeklendirmek için dünya toprağına düşen bir tohum gibi, bir fidan gibidir. Ben bunu çok defa söylemişimdir. Beni uzun süre takip edenler derler ki, aa, evet ben bu cümleyi efendim bir yerden hatırlıyorum. Daha da şimdi ilerisi var arkadaşlar. Anne babalar çocuklarını kendi malı olarak gördükleri için hadi diyelim evlendi. Hani evlenmesine engel olmaya çalıştım, başaramadım diyelim. Evlendi. Ne yapıyor? O zaman şöyle bir mesaj alıyor çocuk farkına varmadan. Ben sadece, mesela kız çocukları diyor ki ben sadece babamı sevmeliyim. Babamdan başka kimseyi sevemem.
Erkek çocukları diyor ki ben sadece annemi sevmeliyim. Annemden başka kimseyi sevemem. Peki bu nasıl bu sonuca varılıyor? Tabii ki hipnotik dil kalıplarıyla, metaforlarla, mesajlarla o kişinin bilinçaltı kodlanıyor. Sen çocuksun çünkü. Anlamazsın. Seni öyle bir gaza getirirler, öyle bir etkilerler ki. Yani öyle bir şey olursun ki, yersin ki zokayı, ne olduğunu anlamazsın vallahi. Sonra bakıyorsun bu çift evleniyor. Çoluğu oluyor, çocuğu oluyor falan. Bir türlü tam bir aile olamıyorlar. Bakıyorsun kasalar ayrı, işte senin paran, benim param. Sonra senin ailen, benim ailem. Sonra sahiplenmiyor mesela karısını. Ya da kadın kocasını sahiplenmiyor. Böyle her gün annesiyle telefon. Alt alta üst üste oturuyorlar falan. Yani baktığında anne sevgisi falan. Biz aileyiz. Değil. Nereden anlaşılır? Sen şimdi yeni bir hayata atıldın. Senin çoluğun var, çocuğun var, ailen var. Onlarla mutlu olman lazım. Çocuklarına özen göstermen lazım. Değil mi? Yok. Bırakmazlar. Diyelim ki onu da yapamadı. O da yetmedi yani. Büyü yaparlar abi. Büyü, bildiğin büyü yaparlar. Niye? Araları iyi olmasın, soğusun diye. Zavallı bir kadıncağız diyor ki şu tarihten itibaren hocam diyor benim kocam yanımda bile duramamaya başladı diyor. Bak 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 şimdi. Altından kim çıkar böyle baktığın zaman? Kendi malını paylaşmak istemeyen kimse o çıkar. Benim evladım, benim. Sonra bir de şu vardır. Hani senin ailen benim ailem. Bazı çocukları benzetirler. Aa, tıpkı babası. Hık demiş burnundan düşmüş. Halasına birebir benziyor. Zaten halaları ne ki işte bu da aynı onun gibi. Düşünsene böyle bir şeye maruz kalarak büyümüşsün. Ondan sonra diyorsun ki benim işlerim rast gitmiyor da para kazanamazsın çünkü. Senin annen en çok nefret ettiği kişiyi sana benzetiyor. Bir de benzetmeye yetmiyormuş gibi bunu sana sürekli söylüyor. Ya o çocuğu sen doğurmadın mı kardeşim? Yok. Kim duyuyor? Neden? Yine o geriden gelen bir şey. Hani var ya, yalnız benim ol, el yüzüne bakma sakın sen. Şarkıdaki gibi. Ben işte böyle müzisyen tarafında olduğu için hemen aklıma şarkılar geliyor. Hatta onların melodisiyle beraber. Ya.
Efendim, şimdi pardon arkadaşlar, bilinçaltı her komutu almaz. Bilinçaltının komut alacağı durumlar ve zamanlar vardır. Kendisinin çok güvendiği, inandığı, kendisine bakan, büyüten, ekmeğini suyunu veren, yani onun biyolojik varlığını sürdürmesini sağlayan kişinin komutları çok etkili olur. Sonra onu korkutan kişinin, korkmuşsa eğer, ya da hikayeler yoluyla anlatılan şeyler çok etkili olur. Ya da tabii en önemlisi, en güçlüsü sembollerdir. Ama ondan da güçlü olan frekanslardır. Demek ki her cümle, her inanç cümlesi, mesela şimdi babası ne demiş kızına? İşte mutlu olamayacaksa hiç evlenmesin. Buradaki alttan çıkan inanç, yani kızım evlenince mutlu olamayacak, değil mi? Bu bir frekans olarak beyinde yer alır. Tıpkı biz bir sesi duyduğumuz zaman onun önce kulakta titreşirken frekans olarak titreşiyor. Beyin onu anlamlı kelimelere, beyin onu kelimelere, sonra da cümlelere dönüşüyor. Cümleden de anlama dönüşüyor. Aynı onun gibi frekanslar en derin boyuttaki. Peki hangi frekanslar en güçlü etkiyi yapar? Alfa frekanslarının daha da altındaki seviyeler. Teta, delta ve delta'nın daha da ötesi. Her frekans bir renk, her renk bir sayı ve her sayı bir harf ve her harf bir semboldür. Evren sayılar, harfler, semboller ve titreşimlerle kurulur, yönetilir. Onun için danışanlarım bana uzun uzun hayat hikayelerini anlatırlar. Bir dakika derim ya, bir dakika. Senin sorunun için ne demek istiyorsun? Hocam şöyle, tamam. Sorununu özetle bakayım. Çoğu özetleyemez. İlla dağıtacak konuyu, mevzuyu. Dağıtması için ne yapması lazım? Uzun uzun bir zaman, yer ve kişi. Tamam. Ne zaman? İşte şu kişiyle, sonra da olay. Olayın olması için. Onların içine bir girer böyle. Ya derim ki bir dakika, sadeleştirelim. Sen parayı çekiyor musun, itiyor musun kardeşim? Olay bu. Sevgiyi çekiyor musun, itiyor musun? Bakıyoruz.
İtiyor ya da çekiyor. Sonra bunu sorarım. Peki buna itiraz eden, içten içte seni buna engel olan bir şey var mı? Parayı çekmene. Var. Kim? Sürübaşı. Sürübaşı kim? Sülaledeki takip edilen müsbet ya da menfi. Yani biz şimdi negatiften bahsediyoruz. Takip edilen kişi. Bu takip edilen kişi kim? Yani hikayesinin şeyi nedir? Evet, sadece kişiyi engelleyebilirim. Doğru. Takip edilen kişinin özelliği ya çok güçlü, başarılı böyle bir efsane olması lazım. Onu takip edersin. Kendin böyle küçük güdük gölge gibi kalırsın onun yanında, zihninde, alt beyninde. Ya da o çok çileler çekmiş zavallı biridir. Ve sen farkına varmadan şöyle bir karar verirsin. Yani ya benim dedem, benim babaannem bu kadar çile çekmiş. Ya ben nasıl şimdi? Benim babaannem, dedem her kimse işte kanser olmuş, yalnız ölmüş, aldatılmış, terk edilmiş vesaire neyse. Ya ben nasıl şimdi falan diye. Hatta <coughs> ne yaparsın? O kişinin kaderini takip edersin. 30 yaşında aldatıldıysa sen de 30 yaşında aldatılırsın. Hani biz diyoruz ya her şeyi seçiyorsun diye. Aldatılmayı seçmiyorsun arkadaşlar. Aldatılmayı seçmiyorsun. O kişiyi takip etmeyi seçiyorsun. Anladınız mı? O kişiyi takip etmeyi seçince, yani mesela şöyle düşünelim. Bir kişi var ondan sonra. O kişi böyle ajitasyonu ve acıyı seven birisi, tamam mı? Ajitasyon ve acıya bayılıyor. İşte o beni dövdü, bilmem ne oldu, düştüm, ayağım kırıldı, köpeğim öldü. Köpeklere eziyet ediyorlar, ben şimdi ne yapacağım? Hep bütün gün onları düşünüyorum. Ya bunun için bir şey yapabiliyorsan yap. Yapmıyorsan kendi yapabileceğin, kendi hayatın için yapabileceğin en iyi şeyi yap. O köpek için de dolayısıyla bir şey yapmış olursun. Yok. Ajitasyon. Kendi kendine de ajitasyon, başkalarına da ajitasyon.